Sosyal Yolcu kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi Burdur'la Isparta arasında bulunan Sagalassos antik şehrindeyiz. Çok eski şehir arkadaşlar bu. Milattan önceye dayanılıyor. 1850 yıl önce, yani milattan sonra 150-200 yıllarında iki tane aşığın yaşadığı bir şehirmiş. Sanırım 2010 yılında açılmış ziyarete, değil mi?
Evet.
2010 yılında ziyarete açılmış. Çok yüksekte, dağın tepesinde. Zaten Antalya'da kısa kollu gezerken burada yeleklerimizi giydik. Gayet serin hava arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkamda büyük bir dağ var. Bu dağın neredeyse zirvesine yakın bir yere kurulmuş bu şehir arkadaşlar. Dilerseniz hep birlikte gezelim. Buradan edindiğimiz bilgileri de tekrar size aktaralım. Giriş müze kartla beraber, müze kart da alıyorsunuz. Bir yıl geçerli. 60 TL arkadaşlar. Aslında gayet de ucuz. Öyle. Girişte bir de şöyle değişik bir gazoz satıyorlar. Ne gazozu?
Lavanta.
Lavanta gazozu. Belediyenin bir büfesi var arkadaşlar. Gayet güzel. Bunu içerek gezmenizi tavsiye ediyoruz. Bu gördüğünüz alan Magellan Çarşısı'ymış arkadaşlar. Çömlekler vesaire satışları yapılıyormuş burada. Bir manzarasına bakar mısınız şöyle? Muhteşem. Dağın tepesine kurulmuş zaten. Az daha çıksanız şu dağın zirvesi. Şimdi de yukarıya doğru ilerlemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Yukarıdan da sütunları geçerek meydana ulaşıyorsunuz arkadaşlar. 2000 yıllık tarih var arkadaşlar burada. Milattan sonra 1. ve 2. yüzyıllarda inşa edilmiş yapılar. Yani 2000 yıl sonra bu şekilde sağlam kalabiliyor. Tabi restore edilmiştir ama bir de toprağın altında kaldığını düşünürsek ve buranın hava şartları da çok soğuk. Bu hava şartlarına ve kışında kar yağıyor arkadaşlar bu bölgeye ciddi anlamda. Buna rağmen ayakta kalabilmiş. Şu anki günlük yapılarımıza bakarsak kaç yıl ayakta durabiliyor? Ve dünyadaki 2000 yıldır depremleri de kucaklamış arkadaşlar bu şehirler. Bir de o açıdan bakmak lazım. Şurada bir çeşme var. Şimdi onun yanına doğru gideceğiz. Evet, 2000 yıllık tarih ve dağın tepesinde o günkü teknoloji çağlarıyla bunları yapabilmek gerçekten takdir gerektiren şeyler arkadaşlar. Sagalassos, Burdur'da Ağlasun ilçesinden biraz yukarı dağa doğru tırmanıyorsunuz. Ağlasun'un da geçmiş ismi zaten Sagalassos'muş. Sonradan farklı bir isim almış. En son Ağlasun olarak kalmış arkadaşlar. Bu şekilde.
Bu da dans eden kızlar heykeli arkadaşlar. Bu şehirden çıkan bazı yapıtları Burdur Müzesi'ne kaldırmışlar arkadaşlar. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Buraya kadar gelmişken Burdur Müzesi'nde gezerseniz burada bulunan tarihi şeylere tanıklık etmiş olursunuz. Dans eden kızlar derken evlenme çağı gelen kızlar o dönemde ne yapıyorlarmış? Şehir meydanında müzik eşliğinde raks ediyorlarmış arkadaşlar. Kendilerini göstermek için ve de kral, o dönemki kral halkının mutlu olmasını istiyormuş. Dans eden kızları da görerek mutluluğuna mutluluk katmasını istiyormuş halkının. Böyle bir kültür arkadaşlar. Evet, şimdi de çeşmeye geliyoruz. Muhtemelen Aşıklar Çeşmesi 1850 yıldır akıyor arkadaşlar bu çeşme. Dönemde yaşayan aşıklar Antony ve Isabella'nın aşkını temsil eden çeşme arkadaşlar. Aşıklar Çeşmesi. Isabella ve Antony komutan bu arada. Tabii Isabella dönemdeki en çok güzel bir kızmış. Hatta en güzel kızmış. Kralın oğlu Hector da Isabel'e aşıkmış. Ama Isabel kralın oğlunu değil de Antony'yi seçince Hector'un emriyle dans ederlerken okçusuna bir emrediyor. İşte Antony'yi vur diye. Okunu tam Antony'ye doğru çevirince Isabel önüne atlıyor ve ok boynuna isabet ediyor arkadaşlar. Antony ölmüyor ama Isabel maalesef orada ölüyor. Isabel öldükten 2 saat sonra da aşkından dolayı Antony büyüsünde taşıdığı zehri içerek intihar ediyor. Bunun üzerine vasiyet olarak böyle bir çeşme yaptırılıyor. Dönemin parasıyla 500 kilogram altın harcanmış arkadaşlar bu çeşme için. Şöyle yakından da göstereyim.
Baba şurada bir daha çekebilecek miyim? Yalnız var ya,
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çarşı, Aşıklar Şelalesi ve müthiş bir manzara. Şu şekilde geçişleri kolaylaştırmak için yollar yapılmış. Oradan ilerliyoruz. Arkadaşlar bu bölgede çok güzel bir manzara var. Dağın tepesinde olduğumuz için komple aşağıyı görüyoruz. Bu muhtemelen bu muhteşem bölgeyi seçmelerindeki sebep şu arkadaşlar. Şehre gelebilecek tehditleri anında görebilmek, en kısa zamanda görebilmek. Çünkü düşmanın arkadan gelmesi yüksek dağlar olduğu için mümkün değil. Aşağıdan gelecek. Aşağıdan gelen düşmanı da buradan görebiliyor olmaları.
Evet arkadaşlar, seçim sebebi bu şekilde. Burada kent konseyinin kaldığı binalar var. Arkada yine figürler, heykeller, dans eden kızlar figürü var arkada arkadaşlar yine. Oradan isterseniz tiyatroya doğru ilerleyelim. Şu kayalıklarda da arkadaşlar kaya mezarları var. Muhtemelen insanları bu şekilde kayalara gömüyorlarmış o zaman. Gömme de demeyelim, kayalara koyuyorlarmış yani ölülerini. Tabii her yerin farklı, her dönemin farklı inanış ve inanış şekli var. Ölülerini defnetme şekli var. Evet, raks eden kızlar figürleri burada da var. Tamamen tarih kokuyor arkadaşlar. Şimdi de dilerseniz karşıya 9000 kişilik galiba, değil mi Özlem?
Evet, 9000 kişi.
9000 kişilik tiyatro var karşıda.
Hem kendi halkı için hem de dışarıdan gelen misafirler için, büyüyen, gelişen halk için inşa edilmiş.
Misafirler için. Evet, yani hem kendi halkı kullanıyormuş hem de dışarıdan gelen misafirler. 9000 kişi düşünün yani. 9000 kişilik bir tiyatro. 2000 yıl önce. Evet, tiyatroya doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Yorulduk tepeye çıkana kadar. Tiyatronun girişindeyiz. 9000 kişilik tiyatro. Ah. Kütüphane burası mı, aşağıdaki mi kütüphane? Kütüphane aşağısı galiba. Çok bir şey kalmamış kütüphaneden. Evet arkadaşlar. Böyle taşlık yerlerden çıkıyoruz. 2000 yıl arkadaşlar. Dile kolay. Bir insan ömrü 70 yıl dersek ne kadar yapıyor? 29 nesil. 29 nesil. Düşünün, 2000 yıl 29 nesile tekamül ediyor. O kadar zamandır ayakta duran bu yapılar. 9000 kişilik bir tiyatro. Sagalassos'ta. Ağlasun, Burdur'la Isparta'nın arasında. Antalya'ya yaklaşık 140 kilometre.
Gezilmeye, görülmeye değer arkadaşlar. Burası da milattan önce 25 yılında yapılan çamaşır yıkama bölgesiymiş. Yani 2050 yıl önce yapılmış arkadaşlar. Şu şekilde burada çamaşır yıkanıyormuş.
Çatı güneşten ve kirden korumak için dört çevreyi çevrelemiş.
Evet, çatısı da çamaşırları güneşten ve kirden korumak için dört çevreyi çevrelemiş. Burada şehirde yaşayan insanlar gelip çamaşırlarını yıkıyormuş. Çeşme hala akıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Suyu buz gibi.
Yapılma süresi 2050 yıl önce, milattan önce 25 yılında yapılmış. Arkadaşlar bu gördüğünüz yer ise hamammış. Çok ilginç. Bu kadar büyük bir hamam. Tabii şehir kaç kişilikti? Önemli olan bu bilgiye sahip olmak. Yani şöyle <laughs> büyük manzaralı bir hamam. Duvar kalınlıklarına falan baksanıza gerçekten. Bunları yapmak gerçekten çok zor arkadaşlar. Nasıl yapmışlar 2000 yıl önce? Gerçekten şaşırmamak elde değil. Tabii bunlar sadece şu an kalıntıları. Birçok arada duvarlar vesaire yapılar yok. Ama bunlar bile insanın kafasında bir şeyler canlanması için yeterli. Ve hala duvarlar sağlam kalabilmiş 2000 yıl boyunca. Evet arkadaşlar, hamamların bu kadar büyük olma sebebi Romalıların dönemde yıkanmaya çok büyük, gündelik olarak yaşamında çok büyük önem verdiği içinmiş ve hem yıkanma hem de sosyalleşme ihtiyaçlarını giderdikleri yerlermiş hamamlar. Bu yüzden hamamlar inşa edilirken sosyalleşebilecekleri avlularla birlikte inşa ediliyormuş. Yani gündelik olarak halkın hamama yıkanmaya geldiğini düşünürsek tabii evde şimdiki gibi banyoları yok. Hamamların bu kadar büyük olması çok normal. Gerçekten şaşkınlık içindeyim şu an. Evet, ilerliyoruz çıkışa doğru. Evet arkadaşlar, Sagalassos antik şehir gezimizi tamamladık. 2000 yıllık tarihi içinde barındıran ve izlerini hala koruyan bu şehir gerçekten heyecan verici. Sizler de Burdur'a, Isparta yakınlarına gelirseniz bu şehri gezmeden gitmeyin derim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Lütfen bu şekilde videoların devam ve bana destek vermek için sağ altta bulunan abone ol linkini tıklayarak kanalıma abone olun. Bu bölgeyle ilgili sorular varsa da lütfen yorumlar kısmından sormayı unutmayın. Gerçekten yorulduk. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.